Uyanıyorum ferahlayarak, esneyerek atıyorum ileri adımlar. Gerçek aşk mı bu? Kesinlikle olacak harika bir gün. Bu aşk mı? Sonsuz bir birliktelik mi? İçimde öyle bir his var. Sen farklısın biraz. Güzel beyaz dişler, gitgide tatlılaşan kanım, kuş gibi atan kalbim. Isır beni, ısırayım seni, bum bum. Bütün aşk hücreleri toprağın derinliklerinde gömülüydü. Ey, aşk o tür bir şey. Seninle tanışmadan önce sıkılıyordum ondan. Gel gel ısır beni Bay Vampir, bana tek tek sor Bay Vampir. Kusursuz bir çiftiz biz. İyi eşleşme işte bu Bay Vampir. Utangaç surat, cesaretini topla hadi.
Aha.
Beni böyle kaybedersen pişman olursun. Süper güçlerim var bilmez misin?
Süper güçler.
Endişelenme, buradayım ben. Dene aklımı okumayı, basit karmaşık değil. Tahmin et ne düşündüğümü, yeterince ipucu vardı bence. Güzel beyaz dişler, gitgide tatlılaşan kanım, kuş gibi atan kalbim. Isır beni, ısırayım seni, bum bum. Bütün aşk hücreleri toprağın derinliklerinde gömülüydü. Ey, aşk o tür bir şey. Seninle tanışmadan önce sıkılıyordum ondan. Gel gel ısır beni Bay Vampir, bana tek tek sor Bay Vampir. Kusursuz bir çiftiz biz. İyi bir eşleşme işte bu Bay Vampir. Soluk ten güneşte kavrulana kadar beraber dans edelim mi? Sanki isten göz kamaşana kadar. Hisset bu titremeyi. Hayır, kapıldım bu cazibeye. Ya beni öp bir kez. Sanki tek bildiğimiz aşk. Bütün aşk hücreleri toprağın derinliklerinde gömülü. Ey, aşk o tür bir şey. Seninle tanışmadan önce sıkılıyordum ondan. Beni bırakma sakın Bay Vampir. Sor insanlara Bay Vampir. Yo. Kusursuz bir çiftiz biz. Sana uyan benim Bay Vampir.